Arkadaşlar merhaba. Bugün Burdur'dan misafirlerimiz var. Sağ olsun Çağlayan ta Burdur'dan bize ziyarete gelmiş. Biz de çok sevindik. Böyle uzaktan misafirlerimiz gelince Çağlayan biz çok mutlu oluyoruz. Çünkü bir şeyler anlatıyoruz, bir şeyler gösteriyoruz ama bu sesimiz uzaklara kadar gidiyor mu?
Evet.
Açıkçası biz merak ediyoruz.
Evet.
Sizin gibi böyle uzaktan gelen insanlar olduğunda da evet diyoruz. Yani biz bir şeyler anlatıyoruz. Demek ki bizi dinleyen, cidden hayvancılıkta, hayvancılığa gönül vermiş, dönüşüme gönül vermiş, hayvancılık dostu insanlar olmasını olduğunu görmek bizi cidden mutlu ediyor.
Evet.
Ben önce sizi tanıyalım. Çağlayan, neler yapıyorsunuz? Hani aile işletmesi mi? Kaç sağmalınız var?
Evet.
Tarımla uğraşıyor musunuz? Nereden geldiniz? Biraz bunlardan bahsedersen bize çok seviniriz Çağlayan.
Evet. Biz e, Burdur Karamanlı'dan geldik.
Evet.
E, yüz yirmi baş sağlım e, ahırımız var.
Evet.
Aynı zamanda e, makine ekipman olarak tarla ekipmanları var.
Çok güzel.
E,
Hangi ırk var hocam? <clears throat> Simental var.
şu an için simental.
<clears throat> Evet.
Evet işte e, Holstein ırkına geçmeyi düşünüyoruz.
Peki e, niye Holstein ırkına geçmeyi düşünüyorsunuz? Yani simental yaklaşık herhalde bir yedi sekiz tane simental baktınız. Hani çünkü herkes de merak ediyor.
Evet.
Ya simental mi alalım, Holstein mi alalım? Bana da çok soruyorlar.
Evet.
Bizzat bunu yaşamış biri olarak sen mesela simentalden Holstein'e geçmedeki amacın ne Çağlayan?
E, biz en başta mesela Holstein'ları daha nazik gördük. Kendimizi de onlara bakacak kadar yeterli olduğumuzu düşünmediğimiz için o zaman simentaldi.
Evet.
E, şimdi biraz daha kendi kapasitemizi arttırdık. Daha e, bilgili olduğumuza inanıyoruz.
Şu anda Holstein'e bakabileceğinize güveniniz geldi yani.
E, ho, güvenimiz geldi.
<laughs>
Bir de sizden aldığımız işte bilgiler de var.
Evet, çok güzel.
E, inşallah e, Holstein'de daha iyi süt verimi alabileceğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Bunu da inşallah başarabiliriz desteklerinizle.
Peki e, bizi nasıl keşfettiniz? Nasıl, nereden gördünüz bizi? Mesela buraya gelmeyi nasıl düşündünüz? Bu bunu da merak ediyorum. Yani birisinden mi duydunuz? E, yani oradan buraya bizi görmeyi nasıl akıl ettiniz?
Evet.
Ben bunu da merak ediyorum açıkçası.
Yani e, Facebook, Facebook'ta gördüm ben.
Evet.
Orada e, sıkı takip ettim.
Evet.
E, sonra kafama yattığı için gelip görmek istedim.
Peki gelince e, farklı, ya mesela başka yerlerde görmüşsündür, kendi işletmen de var. Bu işletmede ya şurası farklıymış diyeceğin ne var? Ben bunu da merak ediyorum. Gelen misafirlerimize de soruyorum. Çünkü biz her gün burada olduğumuz için farklılıkları bir şey yapamayız. Dışarıdan gelen biri olarak ne gibi farklılıklar gördün sen burada? İlk aklına neler, yani ilk ne, ne dikkatini çekti mesela?
Ben işte sulam, sulama mesela hayvanları e, yağmurlama sistemi var mesela.
Duşlama, evet.
Evet, duşlama var. E, pervaneler zaten yani herkes biliyor belki ama kullanılmıyor bunlar.
Evet.
E, sadece pervanenin yetmeyeceğini, duşlamanın da gerektiğini gördüm. Pervane aklımdaydı ama işte e, şimdi daha çok oturdu yani.
Evet. Kafanıza daha iyi oturdu.
Yapmam gerektiğine şu anda kesin eminim ondan.
Peki hayvanlarla ilgili bir değişiklik, bir şey, bir fark gördünüz mü? Hani Bizim hayvanları nasıl buldunuz?
Yani yük, hayvanlar çok güzel zaten. Yüksek verim alınıp da hayvanların bu şekilde kaliteli olduğunu gözümüzle görmek de istedik.
Çünkü yüksek süt verim e, inekleri bitirir diyorlar ya, hani burada diyordunuz, burada hani kırk beş litre süt alınmasına rağmen ineklerin kondisyonlarının çok iyi olduğu mu dikkatinizi çekti?
Ee, evet. Aynen. Biz de diyorduk orada. <laughs> Evet. Tabii. O zaten direkt o dikkatimizi çekti. Ee, en azından o konuyla ilgili korkumuz yok.
Yani şu anda yüksek süt verirsek ineklerimiz çökecek, ineklerimiz bitecek diye bir <laughs> ölmeyecek diye bir korku yok.
Çök ölmeyecek. <laughs> Yani üç yıl, üç yıl sonra mesela biz simentelde e, kötü değildik. Her zaman sürümüz mesela yüz iken e, üç yüz dört yüzlere çıktık.
Evet.
Korkumuz Holstein'da bizim mesela e, ileriye değil de geriye gideriz diye.
Evet.
Oydu ama şimdi işte e, kafamızda daha iyi oturdu bazı şeyler.
Daha, daha iyi oturdu.
Evet.
Zaten bizim amacımız da Çağlayan bu. Hani biz yirmi yıldır inekçilik yapıyoruz. Kendimizi bütün dünyayı gezdik. Bütün ülkedeki iyi, iyi inekçilik yapan her yeri gezdik. Şu anda yaptığımız işi paylaşmamızdaki amaç bu aslında. Türkiye hayvancılığına biraz yön vermeye çalışıyoruz. Türkiye hayvancılığına cidden kırklı kırk beş litreler olmalı ki hatta kırk kırk beş litre süt alarak kendi düvemizi kendimiz üretmeliyiz.
Evet.
Biz mesela bu iki bin yirmi yılında ilk hayvanı getirdik buraya. Ee, geçen sene yirmi tane düve sattık. Yani hem yüksek süt verimi alıp hem kendi düvemizi kendimiz üretmeliyiz. Biliyorsun hep yurt dışından hayvan alıyoruz hepimiz.
Aynen.
Artık kendi düvelerimizi de kendimiz yetiştirmeliyiz. Biz de aslında biraz burada e, hani hayvancılığı doğru yapan bir yapı olarak bu doğru yaptığımız işi e, sektörle paylaşıyoruz. Sizin gibi meraklı e, genç, meraklı, bu işin içinden gelen insanlar olması açıkçası bizi çok mutlu ediyor.
Evet.
Yani bir şeyler anlatıyoruz. Bu anlattığımız şeylerin de bir karşılık bulması e, bizi e, ziyadesiyle mutlu ediyor. E, siz daha oradan buraya kadar e, çiftliğimize ziyarete geldiniz. Bu da bizi e, çok mutlu etti. Peki aile işletmesi mi e, işletmeniz Çağlayan?
E, evet.
E, böyle kardeşlerinizle, ailenizle beraber mi yapıyorsunuz?
Aynen. Babam, kardeşlerim, aile işletmesiyiz biz. Ee, sezonda mesela biz e, ahırla çok ilgilenme, ilgilenemeyiz ama babam sürekli orada.
Evet.
Kapalı değiliz yani biz e, yeni bir şeyler öğrenip öğrenip e, onları uygulamak istiyoruz.
Yeniliklere açık, yeniliklere açıksınız.
Daha başarılı, daha verimli hayvanlarımız olsun istiyoruz.
Evet, evet.
Ya yapıyorsak tam yapalım. Onu da sizlerden işte öğrenelim. Yani bizim e, kökten gelen bir şey değil bizim için bu.
İnşallah, İnşallah.
E, sizin tabii mesleğiniz.
Evet, evet.
Bizim de bir, inanıp öğrenmemiz gerekiyor. Şeyde de mesela Face'te de görüyorum kötü yorum yazanlar oluyor hemen.
Mutlaka, mutlaka.
kırk kırk beş litre alınır mı diye.
Evet.
E, gelin bir görün.
<laughs> Alınıyormuş diyorsun.
Ondan sonra direkt kapatın. Yani direkt kapatmayın kendinizi.
Evet.
Bir görün acaba olur mu olmaz mı? O zaman belki e, sizin de önünüz açılabilir.
Evet. Birkaç gün önce şeyden e, Aksaray'dan arkadaşlar gelmişti. Onlar da ya kırk beş litre Diyorlar. Ya doğrudur, Talat Bey boşuna bir şey konuşmaz. Acaba nasıl bir şeyle karşılaşacağız falan. Biz burada tanktaki sütü gördüler. İnek kaç tane olduğu belli. İnekleri gördüler. Tabii görmekle duymak aynı şey değil.
Evet.
Ee, ben hak veriyorum o insanlara. Çünkü e, ben yirmi yıldır inekçilik yapıyorum. yirmi litrelerle başladım ben. yirmiden yirmi beşe çıkmak bir hayaldi benim için. yirmi beşten otuza çıkmak bir hayaldi.
Evet.
otuzdan otuz beşe çıkmak bir hayaldi. otuz beşten kırka çıkmak bir hayaldi. kırk beş zaten bir hayaldi.
Evet.
Ama yirmi litreden kırk beş litreyi ben adım adım başladım. Yani ben hayatıma kırk beş litreyle başlamadım. O yüzden e, onu abartı bulan insanları ben çok yadırgamıyorum. Çünkü ben de yirmi litre süt alırken duyardım Amerika'da kırk beş litre süt alınıyormuş diye.
Evet.
Bana çok uçuk gelirdi. Gittim Amerika'da o çiftlikleri yerinde gördüm ben. Ondan sonra dedim ki artık ben de bunu yapmalıyım dedim. Yıllardır ben bu litrelere çıkmak için uğraşıyorum. Bu da sizin için de bir başlangıç olur. Yani İnsan görünce hedef koyuyor.
Evet.
Görmediği bir şeyi cidden insanın hedef koyması ve hayal etmesi mümkün değil.
Evet.
Ee, bu da sizin ne kadar meraklı olduğunuzu gösteriyor. Yoksa ta o kadar yolu buraya kadar, e, o kadar yolu tepip buraya kadar gelmezdiniz.
Yani. Bir de bir de şöyle, siz bu kadar emek çekip araştırıp bu kaliteyi yakalamışsınız. Bizim için biraz daha yani önce olduğunuz için kolay olur diye düşünüyorum.
Evet. Daha hazır bir şekilde sunuluyor.
Evet.
Tabii biz yıllarca biriktirdiklerimizi hazır halde sunuyoruz şu anda.
Önümüzde var.
Şu anda ilerlemek isteyen insanlar aslında biraz daha dediğin gibi daha kolay olacak.
Evet. Daha rahat bizim için.
Daha kolay olacak.
Evet.
Talat, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ayaklarına sağlık.
Biz teşekkür ederiz ilginizden dolayı ben de.
Çok memnun oldum geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.